Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Sait.
Ben Ahmet Sait. Kameramanımız burada değil, o yüzden kamerayı ayarlama da bize düştü. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün e, Eti'nin kırmızı ketçaplı balık krakerini deneyeceğiz.
<laughs> Kırmızı ketçaplı balık.
<laughs> Allah Allah. Abi şu kedi durmuyor artık.
Neyse, o zaman bence hemen videomuza geçelim.
Sakin ol.
Hemen açıyorum. Gel. İlla yani videoya çıkacaksın. <laughs> Hemen o zaman bence videoya geçelim. Açıyorum.
Aynen.
Şöyle tam açayım size de gösterebilmek için. Şu şekilde arkadaşlar.
Sakin ol abicim. Sakin ol, bir şey yok.
Bunlar da şöyle. O zaman bence deneyelim.
Aynen, ben de alıyorum.
İlk önce bence puanlama on üzerinden kaç? Olsun diye.
Ketçaplı cips gibi tadı.
Aynen, ben de öyle dedim. Ben ama çok beğenemedim. Biraz böyle garip bir tat. Belki de eskisine alıştığımız için.
Aynen ya. Hmm.
<laughs> Yalnız hayır diyebilirim.
<laughs> Bir de arkadaşlar boyutu çok küçük bence sanki.
<laughs> Aynen öyle bir şey var.
Normaline göre.
Yani ben çok beğenemedim açıkçası. on üzerinden iki.
Ayrıca fiyatı da on lira. Fiyatını da göz önünde bulundurursak on üzerinden üç.
Ben de. Yani beş dedim ama fazla vermiş olabilirim. Bu seferki video bu kadardı arkadaşlar. Yepyeni bir ürün inceleme istiyorsanız eğer e, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdi kameraman olmadığı için gidip bir de videoyu kapatacağım. Görüşmek üzere.